Şimdi hindimizi doldurduk, diktik. Tenceremize tereyağımızı koyduk. Hindimizi kızartacağız. Biraz damgalayacağız. Hindimizi kızartmak üzere tenceremize alıyoruz. Kızartmak için arkalı önlü her tarafını kızartabilmek için yine bir 6-7 dakikaya ihtiyacımız var. İyice kızardıktan sonra kaynar su ilave edeceğiz. Haşlamaya bırakacağız. Bir yarım saat kadar. Şimdi hindimizi tereyağında güzelce kızarttık her tarafını. 1,5 su bardağı kaynar suyumuzu ilave ettik. Kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın harına göre 15-30 dakika arasında haşlıyoruz. Sonrasında fırını hazırlamak için diğer aşamaya geçeceğiz.